Narlı Bahçe'de şimdi 4,5+1 dubleks daireyi inceliyoruz. Peyzajda geniş yeşil alanlara yer verildi. Antrasit ve ahşap dokuların yer aldığı A bloğun avlusu LED ışıklı Narlı Bahçe Evleri logosuyla aydınlatıldı. Dünyaca ünlü asansör markası Otis tercih edildi. Dairenin antresinden salona açılırken yerden tavana yüksek pencereler sizi karşılıyor. Büyük teras, panoramik şehir manzarası sunuyor. Kullanılan birinci sınıf parkeler, yerden ısıtma sistemiyle büyük konfor sağlıyor. Mutfakta kullanılan birinci sınıf granit seramikler ve Linea Dekor markalı fonksiyonel dolaplarla aydınlık bir görünüm yaratıldı. Mermer tezgahtan LED aydınlatmalara, dünya markası Ankastre setinden bataryaya kadar her detay titizlikle tasarlandı. Üst kata çıktığınızda birinci sınıf seramiklerle döşenmiş holün aydınlık etkisi sizi karşılıyor. Ebeveyn odasında yer verilen klima, yerden ısıtma, separatör köşesi, ebeveyn banyosundaki ıslak zemin ve çift bataryalı modern banyo tasarımıyla konforlu alanlar oluşturuldu. Çocuk, genç ve misafir odalarının camlarından içeriye giren gün ışığı spot ışıklarla aydınlık bir görünüm kazanıyor. Narlı Bahçe'de yaşam başladı.